Baow! İki bacak arasında kaldım. Bu yüzden patlak banka hesabım. İki duman aldım. Kız sanki munchiesdeki tatlım. Baow! DM'lerde sınıf başkanıyım. Boş konuşana atıyorum çarpı. Lavuklar sırada ve geçiyorum aradan. Yok gibi arabam altımda martı. Garip bir sanrı bu flow spazmı. Kulakta ağrı dilim bir pistol. Kendini kandır konuşma sik sok. Kalbim rahat ve içimde kin yok. Geçirdim psikoz artık bir rahibim. Part time rapçiyim gece ise garson. Kıza epey hakimim ama diyorum hayır. Malesef edindim sikik bir misyon. Rap yapmak mı pahalı bir haz. Kendime güveniyorum farklı bir tarzım var. 16 bar yok nakarat. Artık kaltaklar vermiyo vaaz. Etmiyorum dans ortamda coşmam kafalar tas. Değilim roadman mobese poz verdim. Sugar dediğim sanki kıza tanga için borç verdim. Baow! İki bacak arasında kaldım. Bu yüzden patlak banka hesabım. İki duman aldım. Kız sanki munchiesdeki tatlım. Baow! İki bacak arasında kaldım. Bu yüzden patlak banka hesabım. İki duman aldım. Kız sanki munchiesdeki tatlım. Baow! Kendimi bildim bileli. Gelen de aratıyor her zaman gideni. Şeytana sordum olmaz demedi. Arafta kaldım almadı içeri. Teoman değilim ruhun sarışın. Tek bir şey diledim gözlerim kara. Kendimle savaşım almadım yara. Arkamda mazi atmıyorum sala. Her şey güzel ama yolunda değilken keyfim yerinde durmuş zaman. Kızlar pahalı ve yetmez param. Dolapta kalan bir enerji vodka. Anlamam faldan sıkıyorum kolpa. Dardayım odamda atıyorum volta. Herkes soruyor bunu nasıl yapıyorsun, tarifi vermem like Willy Wonka. Baow. Bilinçaltım okyanus, yalanlar geliyor doğru gibi. Belirdi gözümde koca Bosporus. Delirdi agalar ortamda gibi. Hayatım bir ileri iki geri. Elimde mikro değil megafon. Bu yüzden hak ettik en iyileri. Artık kimse değil mi amor.